Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Babul Aded'in birinci dersini okuyoruz. Babun yani haza babun. El adedu aded min selasetin ila tis'atin. Üçten dokuza kadar adet müzekkerler için ne gelir? Müennesler için ne gelir? Yüennesu ma'al müzekkeri ve yüzekkeru ma'al müennesi. Müzekkerlerle beraber müennes gelir. Müenneslerle beraber müzekker gelir daima. Müzekkerler için selasetun gelir. Müennesler için selasun gelir. Nahu seb'a leyalin ve semaniyete eyyami. Bak leyalin
Müennes.
leylin cem'idir. Leyl nedir? Müennesi semaidir. Seb'un müzekker gelmiş. Seb'a leyalin. Semaniyete eyyamin, eyyam yevmin cem'idir. Yevm müzekkerdir. Semaniyete ne gelmiş? Müennes gelmiş. Oldu. Ve kezalikel aşeretu in lem turekkeb. Eğer aşeretu herhangi bir selase, erba, hamse gibiyle mürekkep olmasa tek başına olursa o da müenneslerle beraber müzekker, müzekkerlerle beraber müennes. Demek üçten ona kadar on dahil, mürekkep olmama kaydıyla müzekkerler için tali, müennesler için tassız gelir. Bir yerde telaffuz ederken, yazarken yanlış yapmayın. Ve ma dune selaseti. Üçten aşağı, zaten üçten aşağı bir iki kaldı. Ve ma dune selaseti. Üçten aşağı olanlar. Ve failun ve ne? Ve failun bir de fail. Fail ne gibi? Kesalisin ve rabi'in. Bu ikisi de üçten aşağı bir de fail vezni üzerine olan adetler alel kıyası, kıyas üzerinedirler. Müzekker tassız, müennes talidir. Daimen. Rabiatun, hamisetun, rabiun, hamisun.
İsnani, vahidun isnani, vahidetun isnetani gelir. Bu sefer bir kuralı söylüyor. Ve yufredu failun. Ve yufredu failun. Failun ne gelir? Mufred gelir. Ve yufredu failun. Fail mufred gelir. Yani idafesiz gelir. Ev yudafu limeştukke minhu. Yahut da meştukke minhu neden şek olmuşsa ona ne oluyor? İdafe oluyor. Mesela salisu neden şek olmuş? Selasünden veya selasetünden. Ha, salisu selasetin. Bak o salisun müştakun minhusu olan selasetine idafe oluyor. Oldu mu? Bak bazen rabiun hamisun gelir. Bazen ne? Rabiun hamisun gelir. Bazen de rabi'u erbaatin, hamisu hamsetin gelir. Bunların manaları hepsi farklı. Şimdi şerhde geleceği için buraya girmeyelim. Ev lima dunehu. Yahut da müştaku minhu'ya değil, müştaku minhu'dan düşük olana idafe oluyor. Mesela rabi'u selasetin. Rabi'u erbaatine değil, erbaatinin daha aşağı olan nedir? Selasetündür, ona idafe oluyor. Ev yensibu ma dunehu. Yahut da müştaku minhu'nun madunesine idafe değil de onu nesbe yapıyor. Salis, rabi'un selaseten. Rabi'un selaseten. Bak rabi'un kendisinden düşük olan müştak minhun, rabi'un müştak minhu'su nedir? Erbaun. Erbaunun düşüğü olan nedir? Selasun. Rabi'un selasen. Rabi'un müştak minhundan daha düşük olana idafe değil de onu ne ediyor? Onu nesbe yapıyor. Onu ne yapıyor?
Nesne.
Nesbe yapıyor. Oldu. Adetlerde bütün bu durumlar var. Şimdi şerhe geçelim. Bunu açıklayalım. İ'lem enne elfazel adedi ala selaseti aksami. Adedin elfazları üç kısımdırlar. Ahaduha, bir kısım, ma o adet ki yecri daimen alel kıyası. Daimen kıyas üzerine ne oluyor? Cari olur. Nesinde? Fit tezkiri ve tenisi. Tezkirde cari oluyor. Teniste ne oluyor? Cari oluyor.
Ahad ve ma yecri daimen alel kıyasi fit tezkiri ve tenisi. Tezkir teniste kıyas üzerine ne oluyor? Cari olur. Feyüzekkeru ma'al muzekkeri, muzekkerle beraber, yani feyüzekkerul adet ma'al muzekkeri, yani ma'al ma'dudil muzekkeri. Ma'dud muzekkerse adet de muzekker olur. Ve yüennesu ma'al müennesi. Ma'dud müennes olmayla birlikte adet de ne gelir? Müennes gelir. Tam kıyas üzerinedir. Bu hangisidir? Ve huvel vahidu vel isnani. Vahiddir. Bir de nedir? İsnan. Yani üçten aşağı olan adet. Eğer saymak istediğin ma'dud müzekkerse vahidun isnani, tasız dersin. Eğer müennesse vahidetun isnetani dersin. Peki başka hangi adet var bu kıyas üzerine geliyor? Bir de ve makana ala sigati failin. Fail sigası üzerine olan adetler. O da nedir? O da kıyas üzerine, daimi kıyas üzerinedir. Ma'dude müzekkerle beraber müzekker, ma'dude müennesle beraber müennes gelir. Tekulu fil müzekkeri, ma'dude müzekkerde vahidun ve esnani. Müennes geldiler mi? Ve sanin ve salisun ve rabi'un. Bakın sani, salisun, rabi'un. Bunlar nesiz geldiler? Tasız geldiler müzekkerler için. İla aşirin, ta ona kadar. Ona kadar vahidun ve esnani. Ve sanin ve salisun ve rabi'un ve hamisun ve sadisun ve sabi'un ve sami'un ve tasi'un ve aşirun. Ve fil müennesi vahidetun, bakın tali. Ve esnetani tani. Ve saniyetun tani. Ve salisetun tali. Ve rabi'atun ila aşiretin, yani ve hamisetun ve sadisetun ve sabiatun ve saminetun ve tasiatun ila aşirin. Oldu mu? Ve sani ikinci kısım adet ma yecri ala aksil kıyası. O ki aksul kıyas üzerine ne oluyor? Cari oluyor. Ve sani ma yecri ala aksil kıyası daimen. Hiçbir zaman şaşmıyor, değişmiyor. Aksul kıyas üzerine geliyor. Nasıl? Feyüennesu ma'al müzekkeri. Müzekkeri ma'dudla beraber müennes oluyor. Ve yüzekkeru ma'al müennesi, müennesle beraber müzekker olur. Bu hangisidir? Ve huve selasetu ve tis'atu ve ma beynehuma. Bu da selasettir, tis'attır ve ma beynehuma. Yani faal olmayan üçten Dokuza kadar. Müzekkerlerle beraber müennes, müenneslerle beraber ne? Müzekker. Tekulu selasetu ricalin. Bakın rical müzekkerdir, selasetu tali geldi. Ve selasu nisvetin, nisvet müennestir, selasu tasız geldi. Geldi. Bunun delili Kâle Teala sahharaha aleyhim seb'a leyalin ve semaniyete eyyamin. Leyl müennes, eyyam müzekkerdir. Müennes olan leyle birlikte sebe gelmiş. Müzekker olan yevmle beraber semaniyetun gelmiş. Ve sani ma yecri ala aksil kıyası daimen feyüennesu ma'al müzekkeri ve yüzekkeru ma'al müennesi ve huve selasetu ve tis'atu ve ma beynehuma. Tekulu selasetu ricalin ve selasu nisvetin. Kâle Teala sehhara aleyhim seb'a leyalin ve semaniyete eyyamin husumen. Oldu mu? Bu Ad kavminin helak olma günlerini söylüyor. Diyor yedi gece sekiz gündüz tipi fırtına oldu. Onlar yok oluncaya kadar. Oldu mu? Ve salisu ma lehu haletani. Üçüncüsü, bak birinci adet o ki daima kıyasa uygun. İkinci kısım adet uygun olan hangisidir? Bir, iki, bir de faal vezinde olan. Bir kısımda daima kıyasın tersi üzerinedir. O ki müzerle, müzekkerle birlikte müennes, müennesle birlikte müzekkerdir. Daim öyle. Bir kısım ma lehu haletani. Ve huvel aşeretu. O da aşeret lefsi. Nasıl iki haleti var? Biraz önce bakın. Ve huve selatu setu ve tis'atu dedi. Ve salisu ve tis'atu dedi, aşereyi çıkardı. Ve salisu ma lehu haleten ve huvel aşeretu. Aşerettir. Niye bunun iki haleti var? Gerçekten müzekker müennes gelir mi? Bazen müzekker bazen müennes. Evet. Fe in istu'milet murekkebeten ceret alel kıyasi. Eğer mürekkep olarak istimal olursa kıyas üzerine ne olur? Cari olur. Tekulu selasete aşere abden bitezkiri. Selasete aşere abden bitezkiri. Ve selase aşrete emeten bitenisi.
Bak abde müzekker selasete aşere, bak orada aşere tassız geldi. Müzekker için tassız. Ve selase aşrete emeten, emmet müennes, aşrete ne geldi? Müennes geldi. Ama o diğer mürekkebin diğer cüzü selasete selase, o terkipten önceki durum ne ise terkipteki durum da odur. Müzekker için tali, müennes için tassız. Ve in üstümilet gayre mürekkebetin, eğer aşeretun gayre mürekkep olarak istimal edilirse ceret ala hilafil kıyası. Üçten dokuza kadar. Nasıl hilaful kıyas üzerine idi? Müzekker tassız, müennes tali. Yok, müzekker tali, müennes tassız idi. Aşeretun eğer mürekkep olmasa o da müzekkerler için tali, müennes için tassız gelir. Tekulu aşretu ricalin bi tenisi ve aşru imain bi tezkiri. Bak ima emmetin cem'idir, müennestir, aşru tassız geldi. Rical raculun cem'idir. Rical raculun neydir? Cem'idir. Aşretu tali gelmiş. Oldu mu? Ha biri derse üçten ona kadar niye müzekker tali müennes tassız? Biz diyoruz alamet müzekker müennes arasında fark asıldır. Müzekker de nedir? Asıl. Asıl alamettir. Müzekker müennesten mukaddem olduğu için müzekker önce gelince alamet olan tayı kendine aldı. Müennes ondan sonra sıra müennese gelince ta kalmadı ona. Onun için müzekker tali, müennes tasız geliyor. Öğrendik mi? Şimdi adet bir iki failün vezninde olan adet müzekkerler için müennes gelir, tali, müennesler, müzekkerler için tassız gelir. Bir de üçten dokuza kadar müzekkerler tali, müennesler tassız. Bir de aşeretun lefsi mürekkep olursa müzekker için tassız, müennes için tali. Adet olmasa müzekkerler için tali, müennesler için tassız. Ha bir de failun vezni üzerine olan adet. Biraz önce dedik fail vezni üzerine olan adet daima kıyas üzerinedir. Şimdi getiriyor o failun vezni üzerine olan adedin dört tane istimali var. Ney var? Dört tane istimali var. Ve'lem enne li esma'il adedilleti ala vezni failin. O esmaul adet ki failun vezni üzerinedir. Erba'a halatin. Ona ne halet var? Dört halet var. Yani failun vezni üzerine olan adedin Esmaul adedin dört haleti var. Nedir? İhdaha el ifradu. Onlardan birisi nedir? İfrad. Tekulu sanin, salisun, rabi'un, hamisun. Bir şeyle ida, mürekkep idafeli gelmiş mi? Yok. Ve ma'nahu vahidun mevsufun bihazi sıfeti. Salisun üçüncü olan. Bak salisun üçüncü derecede olan bir adet. Bak şimdi diyelim bir, iki, üç. Ha bu salistir. Darib zatun sebete lehu derb. Salis zatun sebete lehu selasetu. Yani salisetu. O zat ki ona üçüncü sıradaki adet sabit olmuş. Ve manaha ve manahu vahidun mevsun bihazi sıfeti. Bu sıfetle muttasıf olan, öyle değil mi? Sıfat üçüncü sırada, beşinci mi, altıncı neyse bu sıfetle muttasıf olan herhangi bir ne? Herhangi bir adet. Oldu mu? Es-saniyetu en la yudafe ila ma huve muştakkun minhu.
En yudafe.
Ha, en yudafe ila ma huve muştakkun minhu. İdafe olacak. Neye? İla ma huve muştakkun minhu. Muştakkun minhu'ya idafe olacak. Fetekulu saniyesneyni ve salisu selasetin ve rabi'u erbaatin. Bakın, fail vezni üzerine olan adet muştakkun minhu olan ne? Muştakkun minhu olan lefsine idafe oluyor. Rabiun erbaatuna idafe oluyor. Ve manahu manası vahidun min nisneni. Bak saniyesneyni ne demek? İki kişiden biri. İki ne? O iki kişiden biri ise birinci olsun ister ikinci olsun. Fark etmez. İki kişiden ne? Biri. Ve vahidun min selasetin. Salisu selasetin. Üç kişiden üçüncü biri. Ve vahidun min erbaatin. Dört kişiden bir. Manası da budur. Bakın, eğer mufred olarak istimal olunsaydı beşinci, altıncı derdik. Eğer muştakun minhuyusuna idafe edilirse muştakun minhu dört mü, beş mi, altı ise ne? Beşten biri, altıdan biri, yediden biri. Yedincisi olması şart değil. Yedincisi de olabilir, altıncısı da olabilir, birincisi de olabilir. Delil, Kâle Teala İz ahrecekellezine keferu saniyesneyni.
Ahracehu değil mi sen?
İz ahrecehu İz ahrecehu'llezine keferu. Ahrece çıkardı. Hu o Muhammedi aleyhissalatü vesselam. Ellezine keferu kafirler, kafir olanlar Mekke müşrikleri. Onu çıkarttılar. Saniyesneyni. İki kişiden ikincisiydi. İki kişiden biriydi. Biri o, biri Hazreti Ebu Bekir Sıddık. Ayete biraz farklı yorumlar var. Ona girmiyoruz. Ve kâle, bak burada ne olmuş? Ee, saniye isneyne ne olmuş? İdafe olmuş. Sani müştakun minhusu olan isneyne idafe olmuş. Manası nedir? İki kişiden biri. Ve kâle Allahu Teala lekad keferellezine kâlû innallâhe salisu selaseti. Lekad keferellezine kâlû innallâhe salisu selaseti. Salisu selasete ne olmuş? Salisu selasete idafe olmuş. Selaset salisunun müştaku minhusudur. Oldu. Demek failun kaç istimali var dedik? Dört. Bir failun tek başına istimal oluyor. Tek başına ne oluyor? İstimal oluyor. Bu müzekker müennes için kıyas üzerinedir. Bir daha mabadına ne oluyor?
İda.
Mabadına idafe oluyor.
Müştak minhu.
Muş, ma, ha, mabadına değil. Müştakun minhusuna ne oluyor? İdafe oluyor. Yine müzekker için tasız, müennes için talli. Yalnız müştakun minhusuna ne oluyor? İdafe oluyor. Birincisi idafe olmuyordu. Manası neydi? Salisun, üçüncü sıradaki fert. Ama salisu selasetin üç kişiden biri. Üç kişiden ne? Biri. Üç, es-salisetu, üçüncü istimali en yudafe idafe oluyor. Yalnız müştaku minhusuna değil. İlâ ma dunehu. Müştaku minhusundan bir aşağı adede ne oluyor? İdafe oluyor. Ke kavlike salisus, salisus neyni. Bak salisu fail vezni üzerine bir adet. Neye idafe olmuş? İsneyniye idafe olmuş. İsneyniye ne olmuş? İdafe olmuş. İsneyni salisun müştakun minhusu nedir? Selasetundur. İsneyni onun bir alt Adedidir. Ve rabi'u selasetin. Rabi'u selasete idafe olmuş. Rabi fail vezni üzerine adettir. Muştakun minhusu erbaatundur. Onun bir alt düşüğü olan selasete idafe olmuş. Ve hamisu erbaatin. Peki bunun manası ne? Bak kendi muştakun minhusuna idafe olsa diye o muştakun minhusudan bir tane. Üç taneden bir, dört taneden bir, beş taneden bir. Kendisinden düşük bir adede idafe olursa manası ne olur? Ve manahum cailul isneyni bi nefsihi selaseten. O ki cailul isneyni. İsneyni ne diyor? Kılıyor. Bi nefsihi, kendi nefsiyle selaseten. Bak. Salisu isneyni. Salisu isneyni. Ne demek? İkiyi üç yapan adet. Bak şimdi bu iki tane var. Buna, bunun üzerine gelirse ne olur? Üç olur. Buna ne denir? Salisus neyni. İkiyi üçe çıkaran demektir. Ha, bu buna gelirse bu iki kaç oldu? Üç. Rabi'u selasetin. Üçü dörte çıkaran adet. Bildiniz mi? Ve manahu ca'alul isneni bi nefsi selaseten. Bu eğer salisus neyniye idafe edilirse ve ca'ilu selaseti bi nefsi erba'ten, bu eğer selasete idafe edilirse. Kâle Allahu Teala ma yekunu min necva selasetin illa huve rabi'uhum ve la hamsetin illa huve sadisuhum. Bak burada rabi'uhum. Bak diyor ma min necve selasetin. Üç kişinin istişaresi olmaz. İlla huve Allahu Zülcelal rabi'um. O üçü neydir? Dördüncüsü değil. İlla onları dörtleyendir. Yani dördüncüsü olur. Bak burada Rabi hume idafe olmuş. Hum nereye gidiyor? Selasete. Selaset erbaatından bir düşük olan adettir. Ve la hamsetin illa huve sadisuhum. Hum hamsete idafe olmuş. Sadisuhum ne demek? Beşi altı yapan kişi olur. Yani beş kişinin istişaresi olursa onları altı yapan ne olur? Allahu Zülcelal olur. Yani Allahu Zülcelal da onlarla biri olur. Dolayısıyla onlar altıya çıkarlar. Oldu mu? Demek failin bir istimali var, tek başına kullanılıyor.
Fa, bir fail o zaman e, salisun demek üçüncü sıradaki şey demek. Bir daha muştakun minhusuna idafe oluyor. Diyelim salisu selasetin. O zaman manası üçten biri. Hangisi olursa olsun. Bir daha kendisinden düşük olan adede idafe oluyor. O zaman manası o düşüğü kendi muştakun minhunun üstüne çıkartan demektir. Rabi'u selasetin, üçü erbaate çıkaran. Üçü dört yapan demek. Bir de rabi'atu dördüncü istimalları en yensibe madunehu. Bak biraz önce üçüncü neydi? Fail madunesine ne oluyordu? Faal madunesine yani muştakun minhusundan düşük olana idafe oluyordu. Bu sefer en yensibe madunehu, kendisinden düşük olan adedi nesbe yapar. Fetekulu rabi'un selaseten. Bak rabi'un, biraz önce rabi'u selasetin idafeliydi. Manası neydi? Üçü dört yapan. Bu sefer rabi'un selaseten. Bi tenvini rabi'in ve nesbi selaseti. Manası nedir? Manası aynıdır. Üçü dört yapandır. İstimal farklı. Bir önceki idafe bu ne? Bu idafesizdir. Öyle değil mi? Yalnız mana nedir? Aynıdır. Biri müştakun minhunun aşağısına idafe oluyordu. Biri müştakun minhunun aşağısını nesbe yapıyor. Mana aynıdır. Biri diyor rabi'u selasetin, biri diyor rabi'un selaseten. Peki manası nedir? Kema tekulu ca'ilu sela Kema tekulu ca'ilu selaseti erba'aten. Hani desen ca'ilu selaseti, bu ca'ilu selaseti erba'aten. Bu üçü ne yapıyor? Dört kılıyor. E, salisun e, rabi'un selaseten manası da nedir? Üçü dört yapan demektir. Hasan sa e, rabi'un erba'aten dedin. Ha rabi'u erba'atin dedin idafeli. Anlıyorsun değil mi? Ha cailu selaseti erba'aten dedin. Değişen bir şey yok. Sa rabi'u selaseti. Rabi'un selaseten ne gibidirler? Cailu selaseti erba'aten. Mana itibariyle bunun gibidirler. Ve la yecuzu mislu zalike fil mustameli ma'a meştukke minhu. Ve la yecuzu caiz değil. Mislu zalike bunun misli, bunun benzeri fil mustameli ma'a meştukke minhu. Hani bir faal meştukke minhusuyla istimal oluyor. Onda idafe vardı. Ne vardı? Salisu selaseti.
Bir daha muştakun minhu'nun düşüğüne, düşüğüyle istimal oluyor. Rabi'un selasetin vardı. Bir de rabi'un selaseten vardı. Peki bu rabi'un selaseten gibi rabi'un erbaatende de caiz mi? Yani orada da idafesiz tenvili caiz mi? Diyor yok. Ve la yecuzu mislu zalike fil mustameli ma'a meştukke minhu. Muştakun minhu ile beraber mustamel olan failde bu tenvili caiz değil. Hilafen lil ahfeş ve saleb. Ahfeş'e göre caiz, salebe göre caiz. Ama başkalara göre caiz değil. Muştakun minhusuyla beraber faal ancak ne gelir? İdafeli gelir. Ama madunehuyla beraber idafeli de gelir, idafesiz de gelir. Madune minhu, muştakun minhu ile istimal olursa üçten biri. Madune ile istimal edilirse ha tenvinli ha idafeli. O ki madunu mafevk yapar. Üçü dört yapan, dörtü beş yapar, beşi altı yapar. Oldu mu olmadı? Biraz ders uzunca acele yaptık. Olmayan yer olursa getirin sorun. Babul memnu' mine sarfi gayre munsarife geçtik. Bu gayre munsarif biraz uzun. Nefakumullahu nef'en mubina.